Tomane. 60'lık oyuncum neler yaptı? Tomane. Tomane formunda. He? Tomane. Ama Tomane'yi yediler arada. Tomane. Hadi be çocuğum hadi. Tomane. Haydi Tomane. Eferim. Tomane. Edwards, Verratti hepsi öldü. Tomane. Haydi Tomane be. Tomane. Eferim. <laughs> Hadi be çocuğum hadi. Tomane. Bir şey söyleyeyim mi? Tomane. Haydi Tomane be. Tomane. Haydi Tomane be. Tomane. Kurtar bizi be. He? Tomane. Verratti şimdi. Tomane. Suarez'den nefret ettim. Tomane. Uyuz oldum Mandzukić'e bugün. Tomane. Yapıştırdı oradan Tomane ama yandan dışarıda, inanmıyorum. Tomane'yi kimse sallamıyor. O gol gelecek buraya. Tomane sinyali verdi. Tomane'yi gör ya. Tom tom tom. An an an. Toman toman Tomane. Toman toman tom. Toman toman tom. Toman toman tom. Tomane. Eferim. Toman toman tom. Toman toman tom. Toman toman tom. Tomane. Kimi alalım sizce biliyor musunuz? Diyor ki yorumda abi diyorum ne buluyorsun Tomane'de Allah aşkına? Diyorum ki Tomane adamdır adam. Bir gömçürür bak dönersin şaşkına. Dakikalar artık 70 oldu. Tomane baktı.
Beni alacaktın, ne oldu?
Lüle lüle saçlarıyla Tomane sahada. 3 değişik hakkında. Doldu hocam doldu. En büyük derdimiz direkler olsun. Bir sürü gol attık daha ne olsun. Tomane'nin kafasına kuşlar konsun. At bir daha Tomane gözlerimiz dolsun. Bu kanalın abonesi candır can. Gel sen de katıl bize, başka ne yapacaksın? Hayır mı şer mi bilmem ama Tantuni Spor'la çıldıracaksın. Kimin vakti geldi sizce? Evet işte o. Tomane. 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 Tut Tomane. Tut Tomane. Tut Tomane. Tut Tomane. Adamı yediler orada, yapma. Tut 500 yeter abi diyor. 500 yeter abi diyor. 500 bana yeter, adam olana çok bile diyor. Bakın elin Griezmann'ı, Mandzukic bilmem nesi 4000'den ağzını açıyor. Yok böyle bir şey. Bakın tabii hepsini seviyoruz. <laughs> Şimdi sıvama zamanı bak. 60'lık adam. Hepsini seviyoruz. Hepsi bizim oyuncumuz. Hepsi Tantuni Spor'un sözleşmeli oyuncuları. Hadi Tomane'yi gör. Tomane'yi gör ya. Tomane'yi gör. Tomane'yi görsene yahu. Koş hadi Tomane ya. Bir hareketlen be çocuğum ya. Hadi hadi. Bir yürüyün. Yaptım arpası. Tomane. Hadi. Efsane o Tomane. Hayır Tomane. Hayır Tomane. Hayır yapma bana bunu Tomane. Kıl payı kaçırdın kahraman olmayı. Nasıl yaparsın bunu? Bu müsait pozisyonu bir daha nerede yakalayacaksın sen ya?
2 dakikadan sonra artık doldur boşalt dişinde toplar artar.
Bir daha nerede yakalayacaksın sen? Yine de seni seviyorum Tomane. Yine de seni seviyorum. Yine de seni seviyorum. Benim için ayrısın. Tomane. Tomane'den. Hadi canım Tomane, yok artık. Yok artık Tomane, Tomane, özür diliyorum Tomane senden. Özür diliyorum Tomane. En derinden üzüntülerimi, özürlerimi kabul et lütfen. Ne yaptın sen Tomane ya? Ne yaptın? Şaka gibisin tabii. Aferin sana. Öpüyorum lüle lüle saçlarından senin çocuğum. Aferin sana. Aferin sana.